Sıradaki durağımız Almanya. Avrupa'nın kenti dallarında en iyilerinin canlı sahne performansıyla bir araya geldiği Aşk-ı Livan müzikli gala eğlencesi renkli görüntülere sahne oldu. Muhteşem Yüzyıl'ın Behram Paşası Adnan Koç'un misafir olduğu etkinlikten detaylar geliyor ekranlarınıza.
Aşkların en güzelini.
Aşk-ı Livam sancağa çıktı. Almanya'nın Rheinberg kenti muhteşem sahne şovları ve sürpriz sanatçılar eşliğinde unutulmaz bir eğlenceye ev sahipliği yaptı. Avrupa'nın en iyilerini bir araya getiren galaya beş yüze yakın seçkin misafir katıldı.
Çok beğendik, eğleniyoruz eşimle beraber. Gerçekten harika.
Çok güzel, çok memnunuz geldiğimiz için.
Galanın önemli isimleri arasında yer alan Muhteşem Yüzyıl'ın Behram Paşası Adnan Koç da ilgi odağı oldu.
Yalnız hatıram kaldı, ah, boş kalan çerçevede.
Emrah Demir'in organizatörlüğünde gerçekleşen galanın sponsorluğunuysa Sultan Kola yaptı.
Biz açılışı Sultan Kola'yla yaptık. Ee, sağ olsunlar, kendilerinden bayağı büyük bir destek görüyoruz şu anda. Ee, Allah herkesten razı olsun. Ee, bu tarz böyle kültürel etkinliklerimizde e, elini taşın altına koymak isteyenleri, yani e, seyircilerimize, e, izleyicilerimize e, güzel bir şeyler kazandırmak için bundan sonra e, daha evvelden de dediğim gibi Sultan Kola'yla güzel bir şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Yazsam olmuyor, yazmasam olmaz. Kaleme tesbih, domates durmaz.
Firmanın Türkiye sorumlusu Özcan Dilsiz de bu tip organizasyonların destekçisi olmaya devam edeceklerini vurguladı.
Emrah Bey'in programlarına doyum olmuyor. E, takipçisiyiz kendisinin. Dolayısıyla biz de destekliyoruz Sultan Kola olarak. Her zaman da destekleyeceğiz. E, bu akşamki gala da çok e, iyi başladı, iyi geliyor. E, ve inşallah ileride de Emrah Bey'le daha çok işimiz var yani düşünüyorum. Çörek otu içinde olan Sultan Kola'nın helal olması ve içinde doğal maden suyu olmasından beraber e, son fuarda da e, vatandaş bize iyi bir feedback verdi. Tadı da güzel olduğunu söylediler bize.
Almanya'da gurbetçi vatandaşlarla bir araya gelen muhteşem yüzyılın Behram Paşası Adnan Koç, galaya katılmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bu güzel organizasyonlu olmaktan dolayı son derece mutluyum. Buna vesile olduğunuz için teşekkür ederim. Sultan Kola'ya teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah utandırmasın sizi.
Ve sıra geliyor içeceği tatmaya.
Çok başarılı gerçekten. Tadı çok hoşuma gitti ve e, artı olarak helal olması. Hani ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ve sonuçta geldiğim yer yüzde yetmişi muhafazakar olan bir toplum. Eğer e, ben burada ikna olduysam bir parça ve anlatıldığı üzere ki bütün yetkililer bu konuda muhtemelen bazı şeylere vakıf olmuşlardır. Türkiye'de de ciddi bir e, yer edineceğine inanıyorum. Onu söyleyeyim, yolu açık olsun. Böyle güzel bir geceye de hakikaten vesile oldunuz. Katkılarınızdan dolayı size çok teşekkür ediyorum.
Sultan Kola'nın e, özellikleri e, bir değildir. Bir tanesi doğal çörek otu var içinde. Buna böyle kabartma, püskürtme, sonradan da yapma bir soda yok. Bu doğal maden suyu. Çok önemli.
Yanınızda da Avrupa sorumlusu Muhammed Ümidi. Muhammed Bey, sizlerin de görüşlerinizi alalım.
Muhammed Bey.
Ya benim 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 Türkçem tam iyi değil benim.
Bazı konuşmalar yapacaksınız. Yanınızda Adnan Koç Bey var.
<laughs> Benim Türkçem iyi değil ama malzemem iyidir diyor.
Memleketim Arnavut ama
<laughs>
ama çok memnun oldum ve
Ben de çok memnun oldum.
Galaya katılanların ağızlarını tatlandıran içeceği sahne öncesi deneyen sanatçılar da oldukça beğendi.
Çok lezzetli. Çörek otundan yapılmış helal bir içecekmiş. Öyle e, aldım duyumları. E, çok da hoş.
Tadı gayet güzel. Mideyi rahatsız etmiyor. Çörek otu sonuç itibariyle mideye iyi geliyor. Onun için tavsiye ederiz aslında. İçsinler güzel dostlarımız.
Beyaz giydim karelendi, ciğer parem yarelendi.
Değerli arkadaşlarımın, güzel dostlarımın yaptığı bu organizede çorbada tuzum da katkım da olacaksa ne mutlu bana.
Bekmez gibi böyle bir tat da geldi ağzıma. Çok güzel. Yani koladan farklı ve tavsiye ediyorum. Size de afiyet olsun, helal olsun şimdiden.
Köylüden gayrıya meyil vermemiş, meyil vermemiş. Viskiden gayrıya dil sürmemiş, hayatında serçe bile vurmamış.